Merhabalar. Şöyle renk olarak göstereyim. Bundan her jant için 5 tane gelip 25 adet artı, yani 20 adet gelmesi lazımken 25 geliyor. Ve 5 adet de yedek oluyor. Bunu uygularken insanlar diyor ki büyük bu. Aslında büyük değil. Göstereceğim. Uyguladığınız zaman ilk önce üstü bastırıyorsunuz. Folyo kendini çekme yapar. Bunu ısıttıkça o folyo kendini toparlar. Uzun sürede kullanabilirsiniz. Jantta 5 adet vardır. Toplamda 20 yapar ama biz fazla gönderiyoruz yedekte olsun diye. Ha, burada olmayan renkler olabilir. Yazarsanız ona da yardımcı olmaya çalışırım. Şöyle. Yani ufak tefek kazalı olur jantınız. Kapatmak istersiniz. Desen yapmak istersiniz. Model değiştirmek istersiniz. Erittiğiniz zaman problem yoktur. Göründüğü gibi bu yapılmamış hali. Bu da yapılmış hali. Bunun şimdi farklı renkleri var. Onları deneyeceğim. Uygulanmış hali bu şekilde. Evet, son olarak şunu göstermek istiyorum. Bu araç yol yaptı 200 kilometreye yakın. Yani yıkamalarda veya hiçbir şeyde bir sorun yaşamazsınız. Önemli olan oturtmak. Yani ben bazılarına fire de verdim. Şöyle göstereyim. Bu aslında tam oturmuş bir kalıbı. Ama hizalamayı yapmazsanız eğer şöyle üstten boşluk kalabilir. Yani bu biraz zaman alabilecek iş. Farklı bir görüntü oluyor. Şöyle geri gideyim ben. Göründüğü gibi jantın modeli değişiyor. Yani ben gri yaptım çünkü aracımda detaylar olduğu için aynı rengi tutturmak istedim. Şöyle arka jantı da göstereyim. Uzaktan bakıldığı zaman model değişikliği olmuş oluyor. Göründüğü üzere şu an mat siyah uyguladık. Önceki jantımızı biliyorsunuz şu şekilde. Yapılan yerse bu şekilde. Tam anlamıyla jantın görünümü değişiyor.